Şunları şöyle açacağız ve bardağın içine koyacağız. Şurayı yırtıyorsun. Otel odasında nasıl kahve demlenir? Şimdi beraber bu yeni aldığım tatil için, otel için aldığım kahveyi deneyeceğiz. Bu arada videoda işbirliği yoktur. İçinde demleme poşetleri olan bir kutu. Buraya kısa süreliğine geldik. O yüzden çok fazla eşya almak istemedim yanıma. O yüzden bunu tatmak istiyorum. Diyor ki Kolombiya Medellin Supremo, tatlı çikolata fındık, asiditesi düşük orta, gövdesi orta yüksek, sertliği de dengeli. Sanırım bana göre bu. Açıyoruz. 10 tane var galiba. Bunu yalnız galiba yüksek bir bardağa koymak gerekiyor. Otel bardakları çok da yüksek değil diyeceğim. Yanımda getirmiştim ama yok. Şuradan cırt. Oo, çok güzel koktu. Açınca bile. Taze koktu. Aa, yaşasın. Beklentim çok yüksek değil bu üründen. Bayağı bir düzenek yapmışlar. Şunları şöyle açacağız ve bardağın içine koyacağız. Şurayı yırtıyorsun. Bir dakika. Aa, tamam böyle. Cep. Ay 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 fazla yırttım. Bakın böyle.
Bunu böyle açıyorsun yanlardan, bardağın üstüne tutturuyorsun. Ondan sonra diyor ki üzerine ilk önce ilk demleme için birazcık su ekleyin. 20-25 saniye kadar bekleyip ondan sonra hiç beklemeden tamamen azar azar suyu dökmeye başlayın. Aslında burada çok ince bir şekilde bunun üzerine su gezdirmek gerekiyor ama kettle'dan ancak bu kadar oluyor. Otelde de artık bu kadar olur. Sonra buradan süzülüyor. Yalnız burada önemli olan şey poşetin bardağın içindeki kahveye temas etmemesi. Yani biraz yüksekte olmasının sebebi o aslında. Şıp şıp damlaması gerek. Burada da tercih edilen sertliğe göre koyulması gereken miktarları yazıyor. Yani az su koyarsan daha sert olur, daha çok su koyarsan daha hafif olur. Kahvenin kokusu bütün odayı sardı. Beklentimin çok üstünde lezzetli çıktı bu kahve ve taze. Çok enteresan, bayağı taze bir kahve. Lezzeti, aroması çok güzel ve yerinde. Tam benim damak tadıma göre. Yani bir otel odasında yapılabilecek bence bundan daha güzel bir kahve olmaz. Yani bundan daha iyisi espresso makinesinde bir kahve. Bu kadar beğeneceğimi zannetmiyordum. 10 üzerinden 9 veriyorum. Her tatile de götürebilirim.